Kiwi halı yıkama makinesi nasıl kullanılır? Cihazı fişe taktığınız anda
Yüksek sıcaklıkta temizlik.
sizi sesli bir şekilde bilgilendirir. Öncelikle kuru temizleme için cihazın hortumunu gösterildiği şekilde yuvasına takınız. Ardından cihazı hortum üzerinden kontrol edebilmek için hortum üzerindeki kontrol tuşuna 8 saniye boyunca basılı tutun. Üzerindeki ışık yanıp sönmeye başladığında bağlantı başarılı bir şekilde sağlanmış demektir. Kuru modda kullanım için yalnızca güç düğmesine basmanız yeterlidir. Bu aşamada mod seçimi önemli değildir. Dijital ekrandan olduğu gibi hortum üzerinden de güç düğmesine basarak cihazı durdurabilirsiniz. Sulu moda geçmek için öncelikle filtreyi değiştirmeniz gerekir. Su haznesini doldurmayı unutmayınız. Kuru mod filtresini kapağını döndürerek çıkarın ve yerine sulu mod için kullanılan emici süngeri yerleştirin. Ardından istediğiniz modu seçin
Yüksek sıcaklıkta temizlik.
ve güç düğmesine dokunarak cihazı çalıştırın. Güç düğmesine dokunduğunuz anda cihaz hemen çalışmaya başlamaz. Cihazın asıl işlevi aktif olması için kontrol tuşu olan su buhar düğmesine dokunmanız veya hortum üzerindeki kontrol tuşuna basmanız gerekir. Bu işlemin ardından seçtiğiniz mod devreye girer. Mod değiştirmek istediğinizde kontrol tuşu olan su buhar düğmesine dokunarak mevcut modu sıfırlayın. Buhar modunu kullanmak isterseniz ilgili moda dokunun.
Buhar hazırlanıyor. Lütfen bekleyin.
Cihaz bu esnada size sesli bir uyarı verir. Buhar hazır hale geldiğinde cihaz sizi tekrar sesli olarak bilgilendirir.
Buhar hazır.
Buharın çıkması için her zamanki gibi kontrol panelinden veya hortum üzerindeki su buhar tuşuna basmanız yeterlidir. Cihazı kapatmak için güç tuşuna dokunmanız yeterlidir. 5 saniye içinde cihaz kapanacaktır.